Taze abi, canlı abi. Kefken. Buyurun. Kefken abi, taze abi, kefken abi, taze abi. Canlı abi, canlı abi, canlı. Hamsiye bak, hamsiye bak. Karadeniz hamsi kara. Hakiki hamsi, hakiki hamsi, taze hamsi abi. Canlı hamsi, canlı hamsi, canlı.
Evet, dışarıda hava yağmurlu ve soğuk. Tam böyle e, balığın yeneceği bir zaman. Katlı pazarındayız, balık pazarındayız. Gördüğünüz gibi balıkçılar, balıklar, balıkla ilgili e, fiyat fiyatları da görüyorsunuz tezgahlarda. En çok bakalım hangi balık satışı oluyor, onu bakacağız. Biz bunu değerlendireceğiz. Gördüğünüz gibi burada Karadeniz hamsisi var. yüz lira kilosu. Çünkü boyutlarına, şeyine göre değişiyor hepsi. Evet. Tezgahlarda balıklar bol. Tam balık yenecek zamanda tezgahlara bakıyoruz. Palamut kefken yazıyor burada. yetmiş beş lira fiyatı. Tane fiyatı, yani tane fiyatı. Burada temiz e, torkino yüz elli lira kilosu burada. Şurada e, kılçık yok süper diyor. E, sarı kanat süper yüz lira bunun kilosu da gördüğünüz gibi. İri barbun iki yüz lira kilosu. En önemlisi, en e, uygun, yani pazarda genelde tercih edilen hamsi. Hakiki Trabzon hamsisi kilosu yüz elli liradan burada satılıyor gördüğünüz gibi. Evet, arkada tezgahta gördüğünüz gibi e, müşteriler de yoğun bir şekilde balığa ilgi gösteriyor. Evet, e, tezgahlarda çupra var gördüğünüz gibi. Çupra e, kilosu iki yüz otuz lira. Levrek var hemen karşımıza gördüğünüz gibi iki yüz kırk lira fiyatları. İstavrit yetmiş lira. Boy boy fiyatlar var. Çünkü e, balık tercihinize göre fiyatlar da farklı. Yani normal burada fiyatlar gördüğünüz gibi. Nasıl tezgahlarda durumlar balıklarla ilgili?
Böyle gördüğün gibi işte. Sakin. Sakin abi.
yüz elli yüz lira hamsi en çok.
Aynen öyle. yüz yirmi gününe göre değişiyor. Aha. yüz elli, yüz yirmi, yüz yetmiş, iki yüz. Gününe göre.
Balık tercihlerine göre.
Aynen yok. Balığın çıkışına göre. Denizden ne kadar çıkarsa ona göre. Çok çıktı mı ucuz. Az çıktı mı para. Zaten son zamanlar artık. Kaç para?
Dört parça.